Evet değerli dostlarım, Fenerbahçe Trabzonspor maç önü programına siz değerli dostlarım hepiniz kanalıma öncelikle hoş geldiniz. Hepsini tek tek konuşacağız. Evet arkadaşlar, maç önünde önce bir Trabzon adına Fenerbahçe'ye nasıl tehlike yaratabilir sizlere biraz ondan bahsedelim. Orta sahada bildiğiniz üzere Trabzonspor'da Olayı oynayacak zaten büyük bir ihtimalle. Burada Olay'ın e, orta sahada maçın e, bu temposunu kazandırma özelliği olarak, yani e, Trabzonspor eğer hızlanacaksa hızlandırma hızlandırmayı Trabzon adına Olay yapıyor. Eğer maçın temposunu düşürecekse de burada Olay'ı bunu çok iyi yapabilen bir oyuncu. Folcarelli de arkadaşlar defans özelliği özelliğiyle ön plana çıkıyor. Yani burada Olay aslında hücumda, e, hücumda Trabzonspor'a katkıda bulunurken, yani maçın e, temposunu belirleyen isim olarak ön plana çıkarken Olay'ı Folcarelli de defans özelliği olarak da ön plana çıkıyor. Aslında e, baktığımız zaman genel anlamda Fenerbahçe'nin bu çok daha e, işine yarayacağını düşünüyorum. Folcarelli'nin defans hattına <clears throat> yardım ediyor olması orta sahada e, tek başına kalacak olan Olay için büyük sıkıntılar e, yaratacağı da çok açık bariz bir şekilde Trabzon adına belli yani bu. Artı olarak arkadaşlar Onuachu'ya kesinlikle bu kafa topunu vurdurtmamamız lazım öncelikle. <clears throat> Augusto ve Mustafa'nın sağ kanattan ve sol kanattan açacak e, açmış olacakları bu orta ortaları Onuachu'ya hiçbir şekilde bizim ne yapıp ne edip elimizden geldiğince mümkün mertebe e, bu ortaları Onuachu'ya vurdurmamamız gerekiyor. Zaten hepiniz biliyorsunuz, ortaya açtırdıysanız Onuachu o golü Fenerbahçe'ye her halükarda bir şekilde atar dostlarım. Ernest Muçi kilit pas özelliğiyle e, ön plana çıkan bir oyuncu arkadaşlar. Kilit pasın zaten e, tam olarak aslında ne olduğunu biliyorsunuz ama ekstra e, Ernest Muçi'nin yapmış olduğu ekstra e, özellikler de nedir? E, ceza sahası dışından e, mükemmel şut çekme özelliği var. Yani burada Ernest Muçi'nin e, ceza sahası dışından şut e, şut çekme özelliğini kesersek, kanatlarda Augusto ve Mustafa'nın açmış olduğu ortalarda Onuachu'ya kafa vurdurmayı eğer ki e, kapatırsak e, bu maçı biz kazanırız arkadaşlar. Kolay bir maç olmayacak. Çok çok zor bir maç olacak arkadaşlar. Ama ben günün sonunda Fenerbahçe'mizin kazanacağını düşünen taraftayım değerli dostlarım. Fenerbahçe'miz nasıl bir ilk on bire çıkar? Aslında büyük bir ihtimalle nasıl bir on bir olacağı aslında e, genel çerçevede belli arkadaşlar. Burada Trabzon'un hangi oyuncularının Fenerbahçe'ye daha çok sıkıntı yaratacağını size söyledik. <clears throat> Burada da Fenerbahçe'nin ilk on birini ve e, bizim Fenerbahçe'mizin adına e, sıkıntı yaşama, yaşama ihtimalimiz olan oyunculardan bahsedelim. İlk on birde Ederson, Milan Skriniar ve Oosterwolde savunmada, Ederson kalede, Nelson Semedo sağ bek, Mert Müldür sol bek, orta sahada Guendouzi, Kante, on numarada Asensio, Kerem, Nene ve Talisca forvette olma ihtimali var. <clears throat> Ama e, sağ kanattan Nene yerine Anthony Musaba'nın da olma ihtimalini ben çok çok yüksek gören e, taraftayım değerli dostlarım. <clears throat> E, Nene'yi ben hocamızın yerinde olsam yani bu maçta en azından yani yüksek tempoda ilk on beş yirmi dakika hatta yarım saat e, bizim üstümüze gelen taraftarı da arkasına alan e, baskı yapacak bir Trabzonspor var. Burada Nene biraz pasif kalabilir. E, hem e, fiziksel olarak hani e, hani e, vücut açısından e, çok e, küçük bir oyuncu olduğu için ezilme ihtimali çok yüksek. E, artı Nene'nin de zaten topu alıp hani ha deyince adam geçme özelliği de çok fazla olmadığını zaten biliyoruz. Burada Anthony Musaba ve Kerem'in e, beklerde oynamasını ben e, hocamızın yerinde olsam daha çok e, tercih ederim. Ama Talisca'yı hocamızın yerinde ben olmuş olsaydım eğer ki veya hani ben e, düşünüyorsam ki zaten öyle yapıyoruz da e, ben Talisca'yı e, forvette ilk on birde oynatmazdım. Talisca'yı çok fazla döverler, ezerler. Talisca'yı e, ilk on birde oynattığın zaman forvet hattında on numarada oynatsa daha iyi olurdu ama e, ben hocamızın <clears throat> yerinde olmuş olsam Talisca'yı ikinci kırk beşte ya da işte dakika elli elli beşten sonra Talisca'yı sokarım. O, o zamana kadar Trabzonspor savunmasını, Trabzon oyuncularını çok fazla yormuş olurum ve ondan sonra da Talisca maça girdikten sonra uzaktan şutlarla bir şekilde ben e, o golü bulmaya e, çabalarım ve uğraşırım. Bir şekilde de ben o golü zaten e, bulurum. Ama tabii e, Talisca oynamadığında onun yerine kim oynayacak? En kötü ne yaparım? Kerem'e atarım. Hani sizler de belki karşı olabilirsiniz ama en azından oraya Kerem'e atarım. Sağ kanata işte Nene, sol kanata Musaba veya işte ben daha doğrusu Dorgeles Nene'yi sol kanatta oynatırım. Anthony Musaba'yı da sağ kanatta oynatırım. Çünkü Dorgeles Nene sağ, e, sol kanatta oynadığında biraz daha verimli, daha rahat orta açabilen bir oyuncu olabiliyor. Geçmişte bir iki maçta da oynamıştı. Bu özelliğini orada görmüştük. Anthony Musaba'nın da daha önce e, sol kanatta oynadığında çok zorlandığı maçlarda görmüştük. Musaba'yı da sağ kanatta oynatmış olurum hocamızın yerine. Burada Mert Müldür büyük bir ihtimalle zaten sol bekte oynayacak. Bizim için en büyük sıkıntı Mert Müldür olacak. Sol bekten akın akın üstümüze gelen, yani o Mert Müldür'ün olduğu o mevkiden, bekten Trabzonspor bizim bu açığımızı çok iyi kullanacağını düşünüyorum. <clears throat> Mert Müldür'ün üzerinden çok fazla e, hücum yapacaklar. Umarım Mert Müldür en azından e, çok iyi bir maç çıkarır. Yoksa aksi halde bizim o sol bek e, yol geçen hanı olur arkadaşlar. Trabzonspor'a karşı normal bir Anadolu kulübüne karşı bile oynarken Mert Müldür'ün ne kadar zorlandığını birçok maçta gördük. Evet, bazı maçlarda iyi oynadığı maçlar var ama genel çerçevede çok çok zorlandığını burada biz e, görmüş olduk. Bu da keza bir Trabzon maçı, bir derbi dediğimiz zaman e, bir maçta e, diye düşündüğümüzde de Mert Müldür orada çok zorlanacağını düşünen taraftayım. Umarım inşallah e, Mert Müldür <clears throat> iyi bir maç çıkarır. Yoksa bizim sol bekten yana çok büyük sıkıntı çıkartacaktır Trabzon maçında arkadaşlar. Oosterwolde'den aşırı derecede korkuyorum. Saatli bir bomba. Maçtan önce zaten Oosterwolde'yi e, uyardılar. Trabzon maçında işte dikkat et vesaire bilmem ne diye. Ama bunun ben e, çok da hani e, Oosterwolde bunu ben dinleyeceğini e, sanmıyorum. Umarım inşallah e, erken bir kırmızı kart yememiş olur. E, yemez diye umut ediyorum. Ben e, bu maçta Oosterwolde'nin bir kırmızı kart görme olasılığını çok çok yüksek görüyorum. Hele ki korner kullanırken ederken e, hakem gerçekten bir uyaracak, iki uyaracak, üçüncüye bir sarı kart verecek. Ondan sonra bir yerde o ikinci sarı karttan, kırmızı karttan maçtan atılmasını e, ben çok çok yüksek görüyorum. İnşallah benim dediğim gibi olmaz. Ama günün sonunda biz ne kadar zorlanırsak zorlanalım, biz, biz bu maçı yeneceğiz arkadaşlar. Benim şahsi düşüncem budur. Ha, günün sonunda berabere kaldın. Yine bitmiş bir şey yok arkadaşlar. <clears throat> Bunu da söylemiş oldum. Hani şampiyonluk gitti. Oh puf. Oh şöyle böyle diyecek bir durum yok. E, berabere bile kalsak. Beraberlik bile yine en kötü şart, hani yenemiyorsan beraberlik bile senin için e, e, çok iyi bir e, skor olur. En azından yenilmekten, e, yenilmiş olmandan çok daha iyi olur. Ama ben Fenerbahçe'nin e, öyle ya da böyle yeneceğini e, düşünen taraftayım arkadaşlar. E, büyük bir ihtimalle maçın skoru da hani benim düşünceme göre hani bir üç iki aslında maç skoru vermeyecektim. Ağzıma eşek arası soksun ama kusura bakmayın arkadaşlar. Ben e, üç iki falan yeneriz diye düşünüyorum. Son dakika golüyle maçı alacağımızı düşünen taraftayım. Bu son dakika golünde bence Şerif atar diye düşünüyorum. Ben Şerif'i ilk on birde beklemiyorum. Son on beş yirmi dakikada maça sokma ihtimali çok daha yüksek e, hocamızın, Tedesco'nun ve ben son dakika golüyle e, Şerif'in golüyle maçı kazanma ihtimalimizi çok yüksek görüyorum. En azından benim e, düşüncem, isteğim e, Şerif'in bize bu derbi maçında son dakika golü atıp e, maçı kazandırıp en azından bu forvet almadığını şöyle böyle oldu e, konularında bir nebze de olsa e, kapatmış olur. Şerif en azından e, derbi maçını bize kazandırarak diye düşünen taraftayım. Umarım e, kazanan taraf biz oluruz değerli dostlarım. Bunları anlattık. E, dokuz dakikadır falan. Biraz da bir baskete gelelim. E, Euroleague'de toplam yirmi yedi maç oynadık arkadaşlar. yirmi galibiyet, yedi mağlubiyetten birinci sırada yerimizi koruyoruz arkadaşlar. Dün akşam bildiğiniz üzere Panathinaikos'u son dakika basketiyle e, yendik. Panathinaikos'a karşı son dakika, son saniye basketiyle yendik. E, güzel maçtı, zevkli bir maçtı ama e, günün sonunda, maçın sonunda e, kavga çıktı. Bizim oyuncularım işte orada e, parkede o Panathinaikos'un arması olan yerde e, şu hareketi yaparak o sevinmeyi e, yap, yaparken e, Panathinaikos oyuncuları da geldi işte orada tepki gösterdi. Özellikle bir oyuncu. Ondan sonra saha karıştı vesaire. Ama tabii e, bunu da e, şu taraftan düşünmemiz lazım. Daha önce de bizimle maç yaptıklarında bize de aynısını yapmışlardı. Yaparsan yaparlar. Ben işin e, bu tarafındayım. Ama hani e, Ergin Ataman işte maç sonunda işte e, rahatsızlanmış mı, işte tansiyonu mu yükselmiş vesaire bir şeyler olmuş. Bakın arkadaşlar, Ergin Ataman'ı seversiniz sevmezsiniz. Ben zaten hiç sevmiyorum. Hiçbir Fenerli'nin zaten Ergin Ataman'ı sevme ihtimali hiç yoktur. Günahım kadar sevmem. Başka bir gün olsaydı, başka bir zaman olsaydı Ergin Ataman'ın bu tansiyonun çıkmasıyla ilgili bilmem ne, işte goy goyumuzu yapardık, işte e, dalga geçerdik vesaire bilmem ne. Ama adamın e, iki gün önce e, ayın e, ayın on ikisinde annesi vefat etti. Adam annesini işte gömdü, cenazesini e, cenazesi vardı. Yani adamın ora, hani ondan dolayı morali bozuldu bilmem ne, adamın tansiyonu oradan düş çıkmış olabilir. Yani biz Fenerbahçe taraftarına şunu söylemek istiyorum. E, adamın yeni annesi ölmüş. En azından hani işte ya adamın tansiyonu çıktı, bize maçı kaybedince tansiyonu çıkmış gibi hani dalga geçmeleri bence biraz e, bırakmamız gerekir. E, gerektiği taraftayım ve değerlerimize sahip çıkmalıyız. Ne olursa olsun Ergin Ataman'ı sevmeyebiliriz. Başka bir zaman bunun dalgasını geçeriz. Goy goyunu yaparız. Başka bir maç olsaydı en ağır şekilde goy goyunu yapardım. Bu tansiyonun çıkmasıyla ilgili Ergin Ataman'ın. Ama adamın annesi ölmüş. İki gün önce annem e, annesini gömmüş. En azından bununla ilgili dalga geçmememiz gerektiğini düşünen taraftayım. Yarın bir gün işte bizim bir futbolcumuzun, ne bileyim bizim antrenörümüzün de annesi bir şeyi vefat eder. Aynısı da maç sonunda e, dünya küçüktür. Bu olabilir. Gidersin Panathinaikos'a karşı senin de maç kaybedersin. Sonra tansiyonu çıkar, derler ki bak maçı kaybettin işte tansiyonu mu çıktı işte Fenerli hocanın, oyuncunun bilmem ne derler. Hani bu değerlerimize biraz hani saygı göstermeliyiz. Günün sonunda bu adamın annesi kaybetmiş. Başı sağ olsun deyip bu konuyu hani kapatalım. Bazen hani bakıyorum, anlıyorum sizleri de, sizinden çok fazla dalga geçiyorlar. Yenilseydik Ergin Ataman maç sonu dünyanın lafını söylerdi Fenerbahçe'ye. Söyler miydi? Evet. Bunu yapardı Ergin Ataman. Dibine kadar yapardı. Buna bir şey dediğim yok ama biz onlar gibi olmayalım. Adamın annesi vefat etmiş. Başsağlığı deyip konuyu kapatalım. Adamın maç sonu tansiyonu çıktı diye dalga geçmenin, işte maçı kaybettiğinde işte tansiyonu çıktı bilmem ne gibi dalga geçmeyi bence biz Fenerbahçe taraftarına bunlar yakışmaz. Bunu yapan arkadaşlar var. Sosyal medyada gördüm maç maçı kaybetti, tansiyonu çıktı diye dalga geçenler var. Ama bu adam da günün sonu iki gün önce bu adamın annesini e, vefat etti diye annesini defnetti. Biz onlar gibi olmayalım değerli dostlarım. Benim size tek söyleyeceğim şey bu. Günün sonunda başka bir zaman olsa dalgamızı geçeriz. O başka bir şey. Başı sağ olsun Ergin Ataman'ın da. E, bunu da söylerim. Ama gayet e, mükemmel bir maçtı. Fenerbahçe Panathinaikos maçı. Son saniye basketiyle maçı kazandık. E, birilerinin çok zoruna gitti. Bunu zaten ülkede hepimiz biliyoruz. Eğer yenilseydik e, çok farklı senaryoda e, çok fazla dalga geçilecek e, konular olurdu. Ben sadece bu parkeden dolayı bir olay çıktığında o Panathinaikos'ta oyuncu için e, şöyle bir cümle söyleyeceğim. Umarım Fenerbahçe Panathinaikos'ta e, Panathinaikos'ta finalde karşılaşır. Bu akşamki gibi yendiğimiz maç gibi son saniye basketiyle bir maç finalde karşılaşarak son saniye basketiyle Panathinaikos'u yenip o kupayı da onların elinden almayı çok çok istiyorum. Adamlar e, yediremediler Fenerbahçe'ye karşı yenilmeyi. Ben e, bu şekilde bir senaryo bekliyorum. Günün sonunda e, Fenerbahçe Panathinaikos maçının bir final maçı oynayıp bunlarla ellerinden o kupayı alıp e, güzel bir e, kapak yapmayı da e, çok çok isteyen bir taraftayım. Umarım finalde Euroleague'de Fenerbahçe Beko ve Panathinaikos karşılaşır ve orada yine bir son saniye basketiyle ve günün sonunda şöyle parkenin üstünde bir poz daha verip maçı bitirmeyi çok çok isterim. Ee, İnşallah günün sonunda Fenerbahçe Beko'da finalde o kupayı bir kez daha, üçüncü kez ülkemize getirir. Bu akşam Fenerbahçe Trabzon inşallah maçı yener ama çok büyük e, sıkıntılar çıkacağını, ben olaylar çıkabileceğini düşünen taraftayım. Umarım orada polisler bu sefer olur. E, emniyet müdürü inşallah oraya polis polisleri gönderir. Ama bu maçta olay çıkmama ihtimalini ben çok düşük görüyorum. Bence yine çok büyük olaylar çıkacak ve bizi saha dışına çekmeye çalışacaklar günün sonunda. Hiçbir Fenerbahçe taraftarı hiç kimse hiçbir şey demesin. Yendik mi yendik. Hani e, maçın sonunda hani yenersek e, bizi saha dışına çekmeye çalışanlara bir gram bile laf e, verme e, laf vermememiz lazım ağızlarına. Hiçbir kelime söylemeyelim. E, bizi saha dışına çekmesinler. Ben günün sonunda çok çok ve çok zorlanmamıza rağmen Fenerbahçe'mizin bu maçı kazanacağını düşünen taraftayım. Ama bir kelime daha söyleyeceğim. Halil Umut Meler'in daha önceki skandal Trabzon Fenerbahçe maçını hepiniz hatırlarsınız. Sahada işte su şişeleri varken, meşaleler yanıyorken işte maçı devam ettirdi, faul verdi, o oldu, bu oldu, gol yemiştik bilmem ne. Günün sonunda bu şekilde bir hakem katliamı olursa, bu akşam Trabzon maçında hakem katliamı olursa, oldu ki biz yenildik bir hakem faciasıyla, ki ben Halil Umut Meler'e hiç güvenmiyorum. Onu da söylemiş olayım. Ve bizim Fenerbahçe yönetimi günün sonunda çıkıp ya bizi işte doğradınız, bizi bitirdiniz gibi açıklamaları Fenerbahçe yönetimi yaparsa ben bunu kabul etmiyorum. Bu açıklamayı Halil Umut Meler açıklandığı gün yapmanız gerekirdi. Veya Halil Umut Meler'i bu maça atanmasını istemiyoruzu önceden e, federasyona söylemeniz gerekiyordu. Maç kaybettikten sonra hakem şöyle yaptı, böyle yaptı, işte yönetim çıkıp başkan çıkıp böyle yapmış olacağı açıklamalar benim nezdimde saygı duyma ihtimalim olmayan bir konudur. İnşallah biz yeneriz. Ama günün sonunda hakem faciasıyla yenilirsek ve çıkıp da yönetim la bizi doğradınız şöyle böyle dediği an ben bunu kabul etmiyorum. Bunu zamanında konuşmanız gerektiğini söylemem gerekiyor arkadaşlar. Onu da size ben en azından benim şahsi fikrim, onu da söyleyeyim. Ama ben maçı yen, kazanacağımızı düşünen taraftayım. Çok zorlansak dahi. Ve son dakika golüyle ben bir Şerif'in golünü e, bekliyorum. Son dakika golüyle Şerif'in golüyle maçı kazanma ihtimalimiz olduğunu düşünüyorum. Mehmet Karaaslan selamlar abi. Sürekli kim başkan olursa olsun iletişimsizlik var demiş. Ya bu konuda sana hak veriyorum. Bak ben de yönetime kızdığım çok fazla konular var. Ama yönetimin e, saha dışına çıkmamasını da gayet iyi anlıyorum. Sahanın dışına da çıktığımızda bir şey olmadı. Bir de böyle deneyelim tarafındayım. Ama ben e, e, bu iletişim e, iletiş, e, iletiş, e, iletişimsizlik konusu aslında bence bu yönetimin kendi tercih ettiği bir durum. Zaten bunu ilk defa yapmıyorlar. Sene sonundan beri hiç kimseye hiçbir şeye cevap vermeyen bir yönetimimiz var. Bu belli ki bunlar bu seneyi böyle tamamlayacaklar. Benim burada tek ayrıntı, hani tırnak içinde, parantez içinde bir ayrıntıyı e, konuşuyorum ben. Ben şunu söylüyorum. Şimdi Halil Umut Meler önceki maçta neler yaptığı belli Fenerbahçe'ye. Onun yüzünden maçı kaybediyorduk neredeyse. Son dakikada Amrabat'ın e, yanlış hatırlamıyorsam Amrabat'ın golüydü. Amrabat'ın golüyle biz o gün orada o maçı kazandık. <clears throat> Benim e, ona cevap verme, buna cevap verme sürekli böyle mi olacak abi demiş. Ben size katılıyorum. Hani sana katılıyorum ama e, yönetim bunu tercih ediyor. Buna da söyleyecek bir şeyim yok yani, ne diyeyim? Adamlar konuşmuyorsa ben burada söyleyecek bir şeyim yok. Sonuçta ben Fenerbahçe başkanı değilim. E, e, yönetimdeki bir e, çalışan da değilim. Adamların tercihi bu. Benim de tırnak içinde çok kızdığım, özellikle bir iki bazı konular var. Kızdığım noktalar evet var. Ama biz saha dışına çıktığımızda her seferinde şampiyonluk kaybettik. Bir kere de diyorum ki ben hani bu sefer madem saha dışına çıkmıyor yönetim, tamam. Bir kere de bu şekilde hani deneyelim tarafındayım. Yani bir de hani bu gelen yönetim madem başkan böyle bir tercihte bulunuyor, tamam bu sefer de biz bunu bu şekilde de, hani şey yapalım, hani tercih madem böyle bunu deneyelim tarafındayım ben. Ama benim e, bu videoda anlatmak istediğim şu. Şimdi Halil Umut Meler'in neler yaptığını biliyoruz. Yine kelimemi tamamlayamadan e, konuyu başka yere çarpıyorum. Bu sefer bir kelimemi hemen tamamlayayım arkadaşlar. Neler yaptığını biliyoruz. Son dakikada Amrabat'ın golüyle kazandık. Ama ben şuna şunu söylüyorum. Günün sonunda Halil Umut Meler Fenerbahçe bu akşam doğradı. Biz maçı kaybettik. Yönetim çıktı, başkan çıktı. Halil Umut Meler bizi doğradı. Halil Umut Meler bize şunu yaptı, bunu yaptı diye açıklama yaptıkları an onu da ben kabul etmiyorum. Onu zamanında yapacaktınız. Diyecektiniz ki T F F'ye gidip bize Halil Umut Meler'i, Cihan Aydın'ı verme kardeşim. Onun haricinde bize hangi hakemi veriyorsan ver, okey. Ama bana Cihan Aydın'ı, Halil Umut Meler'i verme demesi gerekirdi. Ama sen onu konuşmazsan, söylemezsen, günün sonunda sen maçı kaybettiğinde Halil Umut Meler bize şöyle yaptı, böyle yaptı diye açıklama yaparsan da ben bu yönetimin yapmış olduğu açıklamayı kabul etmem. Ben sadece hani bunu söylüyorum. Ki bu akşam Halil Umut Meler'in doğru düzgün bir maç yönetme ihtimali yok. Bak, yönetme ihtimali yok. Bizim canımızı okuyacak. Trabzon taraftarının baskısı olacak. Trabzon'un işte futbolcu baskısı olacak. E işte orada işte e, hocanın yani Fatih Tekke'nin baskısı olacak bilmem ne. Fatih, Te, e, Fatih Tekke'nin bu baskısı, Trabzon camiasının baskısı, taraftarın futbolcu baskısı bizi perişan edecekler. Günün sonunda Oosterwolde haksız bir kırmızı kart yerse de kimse şaşırmasın bu akşam. Ben Oosterwolde'nin bir kırmızı kart yeme potansiyelini çok yüksek görüyorum. Bana göre haksız olacak bir kırmızı kart olacak. Evet, belki o maçın içinde çok fazla haklı sebeplerden kırmızı yeme pozisyonu çok olabilir veya olmayabilir. Ama günün sonunda ben Oosterwolde'nin haksız bir kırmızı kart yeme ihtimalini çok çok yüksek görüyorum. Hatta yüksek görüyorum değil, direkt ben Oosterwolde'nin kırmızı kart, Halil Umut Meler'in Oosterwolde'ye kırmızı kart vereceğini düşünen taraftayım ben. Ben onu da söyleyeyim ama günün sonunda çıkıp bizi doğradılar diye yönetim açıklama yaparsa ben bunu kabul etmem. Bunu baştan yapacaktın. Bunu baştan gidecektin T F F'ye. Böyle böyle diyecektin. Abi tamam da Halil Umut Meler geçen maçta neler olduğu ortada, görüşürüz abi demiş. Kardeşim zaten ben de aynısını söylüyorum. Bak senin dediğinin aynısını söylüyor Mehmet Karaaslan. Senin söylediğinden farklı bir şey söylemiyorum. Bak ne diyorum. Trabzon maçı olmadan önce, hakem açıklamadan önce gideceklerdi T F F'ye. Kardeşim bizi Cihan Aydın'ı, Halil Umut Meler, bu iki hakemin haricinde hangi hakemi verirsen ver biz tamam kabulüz. Ama bize bu iki hakemi verme. Günün sonunda bu iki hakemden birisi bizi maça verdiğinde, bizi doğradıklarında biz bunu Fenerbahçe'ye, camiamıza, taraftarımıza biz bunu açıklamayı, açıklayamayız diye söylemeleri gerekirdi yönetimin. Ha, daha bitmiş bir şey yok. Durun bakalım günün sonunda ne olacak maç. Ben ama yine de her şeye rağmen doğransak da ne olursa olsun, ne kadar zorlanırsak zorlanalım, biz bu maçı kazanacağımızı düşünen taraftayım. İlk on beş yirmi dakika çok önemli. Çok baskı yapacaklar bakın. Hatta ilk yarım saat yapacaklar ama bunun e, ilk, ilk on beş dakikası aşırı bir şekilde bize baskılı bir futbol oynayacak Trabzon. Ve ben hocamızın e, yerinde olmuş olsaydım topu kesinlikle Trabzon'a bırakmazdım ilk on beş yirmi dakikada. O baskıyı kırabilmek için. Oldu ki ilk on beş yirmi dakikada bir gol yedi. Maç bir sıfır Trabzon attı. Çok daha fazla normal şartta zorlanacaksak daha da fazla zorlanma ihtimalimiz olacak o zaman. İlk on beş yirmi dakikaya dikkat. Orada ilk on beş yirmi dakika o golü yemezsek Trabzon'da zaten o panikle daha çok saldıracak. Eli ayağı birbirine dolanarak Fenerbahçe'de ayağında topu daha fazla tutarak daha kontrollü, daha e, saldırgan bir e, tavır sergilediğinde arkada açık yakalayacaklar Trabzon'a karşı Fenerbahçe'mizde. Fenerbahçe'de çok rahat o zaman golü bulacağını düşünen taraftayım ben. Ama dediğim gibi ilk on beş yirmi dakika çok çok önemli. Genelde hani genel hani maç havasında hani bakarsak Trabzon'a topu bırakalım, bırakmamız lazım mı? Bence kesinlikle Trabzon'a topu bırakmamamız lazım. Özellikle ilk on beş yirmi dakika o topu kesinlikle bırakmayacağız. Genelde de doksan dakika boyunca ne kadar tutabiliyorsan topu ayağında tutman gerekir. Trabzon'a topu bırakırsan, Trabzon oynamaya başlarsa, Trabzon kontra ataklarla üstüne gelmeye başlarsa maç bizim için yüzde altmış zorsa, bu dediğim olaylar, senaryolar olursa, Trabzon'a topu bıraksan, Trabzon kontra ataklarla, hücumlarla oynamaya başlarsa, oyunun kontrolünü Trabzon alırsa Fenerbahçe'miz için maç yüzde doksan dokuz daha da daha da ve daha çok zorlu bir hale gelir. Kesinlikle topu Trabzon'a net bir şekilde bırakmamamız lazım. Ne olursa olsun maçın sonuna kadar gerekirse sağ sol ileri geri pas, sakin kalıp gerekirse bir tane gol atıp maçı bir sıfır kapatalım. He, ne oldu? Erken bir gol yedin. Maçı bir sıfır yaptın. Geri çekil. Geri çekil. Biraz bir beş on dakika Trabzon'a topu o zaman bırakabilirsin. Eğer bir sıfır yaparsan topu Trabzon'a bırakırsın. Üstüne çekersin bir sıfır olduktan sonra. Bu sefer ne olacak? bir sıfır adam gol vurmak zorunda. Camia, taraftar, hani baskı. Ne olacak bu sefer? Haldır haldır senin üstüne saldı, gelen, saldıran bir Trabzon olacak. E sen de bu sefer ne olacak? bir sıfır yakalamışsın. E, kapatmışsın. Üstüne geliyorlar. Arkada açıkları bulduğun an, arkada açığı bulur bulmaz pozisyonu yakaladığın an maçı iki üç yapabiliyorsan hani e, hiç kaçırmadan direkt orada ikiyi yaptıktan sonra da daha kontrollü, daha e, sakin bir maç oynayabiliriz.
Ama bu maçta Oosterwolde'ye bence kırmızı kart çıkar. Benim şahsi düşüncem. Moralinizi bozmak istemem. Ama Halil Umut Meler'in ne kadar kötü maç yönetme potansiyelini çok iyi biliyoruz. Önceki Trabzon maçında Fenerbahçe'nin neler yaptığı belli. Trabzon adına penaltı çıkar mı? Bence Trabzon net bir penaltı kullanır diye düşünen taraftayım. Trabzon penaltı hani kullanır diye e, düşünüyorum. Umarım hocamız Talisca'yı e, ikinci yarıda sokar. Dakika işte ya işte ikinci yarının kırk, direkt ikinci kırk beşte sokar ya da işte dakika işte ellide sokar. Eğer, eğer ki e, ilk on birde direkt oynatırsa Trabzon savunması Talisca'yı çok fazla döver, yani ezer maçın içinde. O anlamda söyleyeyim. E, tabii şu da olabilir. Hocamızın kararıdır. Adam oynatır. Adam atar. İki tane atar ilk yarıda. O da ayrı bir olay. Ona da zaten bir şey diyeceğimiz yok. Hani ama bizim e, bir analiz yapıyorsak bizim şahsi düşüncemiz, benim şahsi düşüncem e, bu arkadaşlar. Ama ben günün sonunda her şeye rağmen ne kadar zorlanırsak zorlanalım biz bu maçı kazanacağız arkadaşlar. Ben e, bu şekilde düşünüyorum. Merak etmeyin, kazanacağız. Zorlanacağız. Canımızı okuyacak, hakem okuyacak, taraftarı okuyacak Trabzon'u. Yine sağ dışı olaylar e, muhakkak olacak. Umarım inşallah polisler oradadır. Yani Kante eli cebinde gelmiş Trabzon'a. Benim garibim. Hiçbir şeyden haberi yok. Trabzon maçına çıkacak. Kante büyük bir şok yaşar yani bu akşamki maçtan sonra. Ne oluyor, ne yapıyor bu karşı takım taraftar diye yaşayacak. Garibimiz Kante'ye de Allah yardım etsin. Yani e, hayatında herhalde ilk defa böyle bir maç oynayacaktır Kante. Yani Trabzon Fenerbahçe maçlarındaki hiçbir gerilim belki de dünya üzerinde bir iki tane takımda daha vardır. Onun haricinde başka hani bir üçüncü, dördüncü bir takım yoktur. Dünya üzerinde işte Boca Juniors'tan bir takım, Boca Juniors River Plate maçları da hani çok fazla e, gergin oluyor. Hatta e, cinayetler işleniyor. İnsanlar ölüyor maçlarda o maçlar yüzünden. E, bir de bizim Fenerbahçe Trabzon derbisi var. Bir de Yunanistan'daki Olympiakos derbisiydi sanırım. Ama hani Kante herhalde e, bu yaşına kadar hiçbir zaman bu akşamki e, göreceği olayları, bu akşamki işte saha içindeki yaşanan olayları e, hayatında herhalde bir daha görme ihtimali yoktur. Zaten bu yaşına kadar da böyle bir maçı hiçbir zaman Kante oynamamıştır. Temennimiz inşallah bir olay olmaz. İyi bir maç olur iki taraf için. Günün sonunda herkes birbirine sarılarak bitirmiş olur ama Trabzon Fenerbahçe maçında olayın olay çıkmama ihtimali, ben otuz bir yaşındayım. Bir tane bile Trabzon Fenerbahçe derbisinde olay çıkmadığını görmedim. otuz bir yaşına da bütün izlediğim Fener Trabzon derbilerinde hepsinde olaylar çıkmıştır. Benden yaşça büyük insanlar da aynısını söylerler. Hep olaylı maçlardır diye. Temennimiz olaylar olmadan her kardeşlik içinde güzel bir maç oynanarak hakem faciası olmadan biter ama bunların hepsi temennide kalır. Olacağı o olur. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmayalım. Anlatacaklarımı anlattım. Aslında on on beş dakikada kapatacaktım konuyu ama uzattım biraz. Ba- bazı yerlerde tekrara düştüm. Dakika on dört on beşten sonra bir iki tekrara düştüğümüz konular oldu. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Devre arası programıyla bu akşam saat sekiz kırk beşte sizlerin karşısında olacağım. Umarım ilk yarıdan maçı çözmüş olur. Şöyle iki üçe giden bir maç olur ilk yarıdan. Ee, inşallah öyle bir maç olur ama ilk yarıda pek olacağını da düşünmüyorum ama inşallah öyle olur. Rahat bir şekilde maçı kazanırız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu akşam saat sekiz kırk beşte görüşürüz dostlarım.